Bugün arkadaşlar size tüm Ben on oyunlarını tek tek oynadım ve hangisinin iyi hangisinin kötü olduğunu tek tek sıralayacağım arkadaşlar size. Ama mobil oyunlar veya arkadaşlar internet üzerinden, browser üzerinden oynadığımız oyunları dahil etmiyorum. Gelin hepsini tek tek sıralayalım ve puanlayalım. İlk olarak klasik bir hack and slash oyun arkadaşlar, Protector of Earth. Yani bayağı tatsız bir iş. Bayağı tatsız. Ee, Quick Time eventler haricinde oyunda keyif alabileceğiniz çok fazla şey yok. Oyun grafiksel olarak bence okey ama yani vereceğim puan maksimum bu oyuna üç olur on üzerinden. Eğer ki Ben on hayranlığınız yoksa bu nasıl bir oyunmuş deyip bir daha hiç yüzüne bile bakmazsınız. Hep aynı komboları yaptınız. Ekstradan hiçbir yenilik gelmeyen ve on tane uzaylı yerine maksimum dört veya beş tane uzaylı, yanlış hatırlamıyorsam, oynayabiliyordunuz. Ee, kolumuzdan Vilgax'ın bir tane robotu geliyordu ve bir şey alıyordu. Omnitrix'i bozuyordu, uzaylıları içinden çalıyor muydu, ne yapıyordu? Yani onu tam anlamıyor, anlatmıyordu, oyun da anlatmıyor. Geliyor çalıyordu, gidiyordu. Yani çok tatsız bir oyun. Oynamaya çok da gerek olmayan bir oyun arkadaşlar. Ben on üzerinden üç veriyorum. Bu da keza aynı şekilde sınırlı sayıda uzaylımız var elimizde. Ben on Alien Force, buna da hemen bir puan verecek olsam, diğerine üç buçuk verdiysem buna vereceğim puan maksimum dört olur. O da grafiklerin bir tık iyileştirilmesi. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu oyunun PlayStation iki ve üç dönemi çok daha iyiydi. Bu gördüğünüz şu anda PlayStation iki. Bu ise PlayStation üç arkadaşlar. Yani bayağı bir fark olduğunu görebiliyorsunuz. Keza yani düşük bütçelerle yapılmış oyun, yani anlayabiliyorum ama burada da tekrardan aynı şekilde az bir uzaylı olmasını anlayamıyorum arkadaşlar. Neden az yapıyorsunuz uzaylıları, ben onu anlamıyorum. Yapın on tane uzaylı, isteyen istediğiyle oynasın. Ya bunu yapmıyorlar ve açıkça söylemek gerekirse bayağı ben bu durumdan müzdaripim. Çünkü ben gerçekten de Ben on'un tüm uzaylılarını istediğim gibi kontrol edebildiğim bir tane oyun istiyordum. Ama maalesef hiçbir zaman bu isteğimiz karşılaşmadı. Tekrardan on üzerinden dört veriyorum deyip bir sonraki oyuna geçelim. Yani sonunda skalayı geliştirip bizim önümüze tatsız tuzsuz bir oyun çıktı. Ne amına koyayım dedim yani oynarken. Ciddi anlamda söylüyorum, böyle bir oyun olabilir mi yani? Bayağı kötü. Hele ki Wii portundan oynayacaksanız oyun aşırı derecede hatalı. Oyunda bir dönemden sonra böyle takılıp kalabiliyorsunuz. Yani on üzerinden bir buçuk ikilik bir oyun. Aşırı keyifli değil. Böyle tatsız, tuzsuz, böyle yani iğrenç bir oyundu la. Bunu oynadığımda pişman oldum. Çok da üzerine konuşmak da istemiyorum yani bu oyun. İğrenç bir oyun. Yani Vilgax Attacks bu arada birçok oyuna göre daha keyifliydi. Vilgax Attacks'te şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Vilgax Attacks'te bu oyun bence e, Alien Force ve Ultimate Alien'in döneminde çıkan en iyi oyun demekte fayda var. Açıkça söylemek gerekirse Ben on'un bence en iyi çıkan oyunu, bence genel olarak da en iyi çıkan oyunu bu diyebilirim. E, bence en keyiflisi bu. Bir insan bir Ben on oyunu oynamak istiyorsa bu oyuna kesinlikle bir göz atması lazım. Başka da zaten Ben on oyunlarından keyif alacağınızı düşünmüyorum.
Eğer ki Ben ten'le aranız yoksa diğer oyundan da keyif alacağınızı düşün. Yani bu oyundan da keyif almazsınız. Yani Cosmic Destruction'da şöyle söyleyebiliriz. Ben ten Cosmic Destruction'a, ha bu arada Alien Vilgax Attacks'e on üzerinden puan verdik. Bu oyuna da verecek olursam beş. Bu oyunda Ultimate uzaylılara dönüşebiliyoruz. Keza e, birçok şeye de dönüşebiliyoruz böyle farklı uzaylılara ama yani e, spoiler verm, yani spoilerlık artık bir kısmı yok. Sonunda Ultimate Vilgax'a da dönüşüyoruz. Ancak bu oyun bayağı tatsız bir oyun yani. Vallahi çok tatsız oyunlar yapmışlar Ben ten'e. Şimdi tekrardan sıfırdan oyunları hatırladıkça ve konuştukça üzerine söyleyebilirim ki bu oyunlar aşırı derecede tatsız, tuzsuz. Yani çok kötü oyunlar ya baktığında. Gerçekten Ben ten markasının hakkını hiçbir zaman veremedi. Ne Cartoon Network verdi, dizilerle verdi, ne karşımıza yeni bir şey çıkardı, ne karşımıza bir film çıkardı, ne karşımıza bir oyun çıkardı ama maalesef hiçbir zaman karşımıza güzel bir şey çıkaramadı Cartoon Network ekibi. Yani böylelikle Alien Force serisi veya Ultimate Alien serisini de bitirmiş oluyoruz. Keza PlayStation üçe sadece özel olarak çıkan, yani daha doğrusu PlayStation ikiye falan çıkmayan, direkt yeni jenerasyona çıkan ilk oyun Ben ten Omniverse'le beraber olmuştu. Ben ten Omniverse'ı şöyle diyebilirim. Bence keyifli oyun abi. Bunu yani Ben ten sevmeseniz de eğer ki iki kişiyseniz keyif alabileceğiniz oyunlardan biri. Hatta iki kişilik oyun modu Protector of Earth'ten sonra geliyor. İki tane Ben ten yerine biriniz Rook'u oynuyorsunuz, biriniz Ben ten oynuyorsunuz. Tabii ki de birinin Rook'u oynamasını kabul edecek birini bulmak daha zor. Yani Ben ten'i tek başına da bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu oyun ya keyifli, hack and slash tarzı seviyorsanız. Şunu da söyleyebilirim. En fazla uzaylı çeşidi bu oyunla birlikte geliyor. Bayağı bir uzaylıya dönüşebiliyorsunuz. Ve olumlu sonuçlar da almışlar satış konusunda. Ne yapıyorlar olumlu sonuç alınca arkadaşlar? Bunun ikinci bir oyunu geliyor. Omniverse'ün ikinci oyunu. Yapacağınız oyuna boydan gireyim, boy bir doksan beş. Beyler, maalesef şunu söylemem lazım ki bu oyun bir Ben ten oyunu değil. Bu oyun bir Subway Surf oyunu. Bu oyunda arkadaşlar bir oyun alıyorsunuz. Şöyle düşünün. Subway Surf oynuyorsunuz. Arada bir düşman pataklıyorsunuz ve iş bitiyor. Omniverse'ın birinci oyununa arkadaşlar on üzerinden altı veriyorum. İkinci oyununa ise on üzerinden ikilik bir not veriyorum. Subway Surf oynamak istesem gider telefonuma indiririm yani. Gidip de altmış dolardan satılan bir oyunu almam zamanında. Bedava da olsa oynamanızı tavsiye etmiyorum. Oyun kötü bir oyun yani. Geçiyorsunuz, Subway Surf oynuyorsunuz. Arada işte Ben ten olup adam dövüyorsunuz. O kadar. Başka hiçbir mantığı yok bu oyunun. Niye de böyle bir oyun çıkardınız bilmiyorum. Ama iş bitmiyor. Ben ten diyor ki ben kötü oyun yapmada ustayım diyor. Ben daha kötü oyunlar da yaparım diyor. Bunlar sınır değil amına diyor. Karşımıza Ben ten Reboot The Video Game çıkıyor. Bunda da keza aynı şekilde on tane uzaylı oynattırıyor. Allah razı olsun artık. Ancak oyun çok keyifsiz. Pataküte Protector of Earth'ü düşünün. Pataküte gidiyorsunuz. Protector of Earth'le neredeyse aşağı yukarı aynı bir oyun. Fazlası var, eksiği yok. Ama oyun tatsız. Baya kötü.
Gerek düşmanları kötü, gerek oynanış kötü. Burada sadece şimşek hız olup hızlıca insanları döverek bitirmeye çalıştığım bir oyun oldu benim kendisi. Maalesef böyle hiç olmasaydı, hiç yaşanmasaydı böyle bir şey. Ama maalesef böyle bir şey yaşandı. Böyle bir şey oldu. İnsanlardan da tam oyun fiyatı istedi. Gördüğünüz gibi PlayStation beşte bile oyunda F P S drop mevcut. Ama bitti mi bitmedi. Bir tane daha oyun çıkacaklar. Reboot niye? Çünkü bu oyun da sattı. Yani velet kitle alıyor bu oyun. Ne yapacaksın? Yani hem iki kişilik modu getiriyorsun. İki kişilik modda da şöyle arkadaşlar. Yani bir önceki oyuna on üzerinden üç veriyorum. Bu arada da bu oyuna da şunu vereyim arkadaşlar. on üzerinden iki. Şimdi iki kişilik mod getiriyorsun dedim. Hemen onu da anlatayım. iki kişilik modda şöyle oluyor arkadaşlar. Kevin on bir ikinci kişi olarak ekranınıza spawnlanabiliyor. Ama şöyle Kevin on bir ekranınıza spawnlatırsanız ekrandan geri çıkartamıyorsunuz. Oyunu kapı aç yapmanız lazım. Ya da ben bulamadım. Başka türlü çıkartamadım oyunu. Oyunu kapattım, her şeyi kapattım. Yok, gitmedi adam ya. Yapıştı oraya. Bu oyunda tatsız. Canlı yayında bir yıl önce, bir buçuk yıl önce oynamıştım. Bayağı tatsız bir oyun. Çok kötü bir oyun. İnsanı sıkıyor. Açık Dünya'ya bu arada bu oyunla beraber adım atmıştı. Ben ten ilk defa bir açık dünya oyun yapmıştı. Yani açık dünyası tatsız tutsuz, hiçbir şey yok. Sağda solda ne görüyorsanız o işte. Yani kötü. on üzerinden ikilik dediğimiz yani çoğu iki üçlük oyun. Çok da bir şey değil. Maalesef Ben on oyunlarının kaderinde kötü olmak var. Oyunda e, farklı uzaylılara dönüşen bayağı bir uzaylı çeşidi var. Oyun aslında güzel olabilecekken bayağı kötü olmuş. Yani bu oyunu Reboot yerine atıyorum Omniverse veya Ultimate elindeki uzaylıları kullanarak oynasaydık, öyle bir Ben on olsaydı çok daha keyifli bir oyun olurdu. Öyle hissediyorum. Oyun iyi olmanın kıyısından dönmüş mü? Yani uçurumundan dönmüş diyeyim. Öyle diyeyim. Maalesef bayağı tatsız oyunlarla karşı karşıya geldik. Umarız ki daha Ben ten'de yeni bir seri görürüz. Yeni bir oyun görürüz. Güzel bir oyun görürüz. Maalesef pek göreceğimizi sanmıyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada iki oyunda hem PlayStation Plus hem de Game Pass'te mevcut Power bu oyun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.